Benim 200 abone partiye gitmem gerekiyordu. Onu hatırladım. Hemen 200 abone partisine gitmem gerekiyor. Ne kadar güzel bir tane yer. Hemen ben de partiye katılmalıyım. Cin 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 cin. 200 abone olduğumuz için çok teşekkür ederiz. 205 abone olmuşuz. Ne var 205 abone yaptığınızı anlamıyorum. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın. 200 abone olduğumuz için çok teşekkürler. Dın dın dın. Dın ne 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 ne. 200 abone olmuşuz. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bak. 200 abone olduğumuz için çok teşekkürler. Dın dın. Arkadaşlar 200 abone olduğumuz için çok teşekkürler. Torunlarım çok teşekkürler. 200 aboneyi ne ara yaptınız? Hatta 205 abone yapmışsınız. Nasıl yaptınız be? Ne ara 200 abone olduk? Çok demek ki siz videolarımıza bayılıyor olmalısınız. Çok teşekkürler. Ben den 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 size. Dım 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 dım. Kameralar. Woohoo! Evet, 200 abone olmuşuz. 200 abone olmuşuz arkadaşlar. Çok teşekkürler. Ne ara 205 abone yaptınız hatta. Hem de en sevdiğim gün kar gününde yapmışsınız. Yeah!